Yayınıma hoş geldiniz. Pakistan Hava Kuvvetleri F D iki bin evet füzesi aldı. Bu füze yüz seksen kilogram harp başlığı ile donatılmış olup dört nokta iki Mach hızında, evet dört nokta iki Mach hızında inanılmaz bir hıza sahip. Ayrıca Çin'den hava savunma sistemleri aldı. Evet, Pakistan. Amerika Birleşik Devletleri'nin gazına gelme Hindistan. Bangladeş bir taraftan, Pakistan bir taraftan. Niye Bangladeş sınırında teyakkuza geçtin? Niye Pakistan'a savaşacaksın? Her şeyin hazır değil mi? Savaşı her an açabilirsin. Ama bunun sonuçlarına katlanırsın. Dünya kadar silah geldi Pakistan'a. Şimdi Pakistan B yüz dokuz obüsleri de Hindistan sınırına sevk etti. Yani şunu söylemek istiyorum. Bu savaşta Hindistan nasıl karlı çıkmaya çalışacak? Hindistan nüfusuna mı güveniyor? Milyara aşan nüfusu var. Bu nüfusa mı güveniyor? Veya Hindistan ilk nükleer mi atacağım diyor. Bu konuda Pakistan'ın oldukça dikkatli olması gerekir. Yani yapılacak bir hata yenilgiyle sonuçlanır. Nükleer atımı gerçekleştiği anda karşılığı veriliyor devletler tarafından. Ama ben böyle bir savaşa girmemelerini umuyorum. Nükleer bir insanlık suçudur. Bunu iki ülkede kullanmamalı. Ama sahada savaş olursa bu savaşta neler olacak neler. Pakistan üç yönde Hindistan unsurları bulunması sebebiyle coğrafi açıdan dezavantajlı olduğu Swat bölgesine hava savunma sistemleri sevk etti. Swat'a gelişmiş T P S yetmiş yedi radar sistemleri, elektronik harp sistemleri ve savaş uçakları konuşlandırdı. Yani durum artık ciddi. Önlemlerini alıyor ve önlemlerini aldıktan sonra karşı vuruşunu çok sert gerçekleştirecek. Evet, şu anda Hindistan uçakları bekleniyor. Hindistan füzeleri bekleniyor. İlk atışı Hindistan yapacak büyük anlamda. Şu an çatışmalar var ama füzeler ve uçaklar devreye girince konvansiyonel savaş yerini alıyor. Hindistan uçağı, evet Hindistan keşif uçağı Pakistan sınırında uçuş gerçekleştiriyor. Büyük ihtimalle vuracakları bölgeleri not ediyorlar. Evet, Hindistan uçuş gerçekleştirerek Pakistan'da vuracakları hedefler üzerinde tespitler yapıyorlar. Artık saatler kaldı, belki saniye kaldı, bilemeyiz. Ama bu savaş başlıyor. Ve bu savaşta dedim ya, çok hızlı ve etkin davranan, rakibinin zayıfını iyi değerlendiren kazanacak. Bu barajda mutlaka nasibini alacak çatışmalardan ya açacaklar ya bu baraj vurulacak. Yani bu konuda net bir tavır var.
Nükleer savaşı istemiyoruz ama tekrar diyorum, Pakistan bu konuda her şeyi düşünmüş vaziyette. Bakın, hava savunma sistemlerini stratejik yerlere konuşlandırmış. Yakın bölgelere uçakları konuşlandırmış. Türkiye'den aldığı gelişmiş silahları bölgeye konuşlandırmış. Yani bir de kurmay zeka girdi mi devreye, bölgede güzel gelişmeler yaşayabilir Pakistan. Aksi halde Hindistan nüfus çoğunluğu ve çok yönlü saldırı tekniği kullanacak. Yani zırhlı sayısının çok fazla olmasıyla eşgüdümlü çok büyük bir saldırı hedefliyor. Önce havadan saldırmayı deneyecekler. Buradan tekrar söylüyorum. Hindistan ve Pakistan birbirlerine, vatandaşlarına, evet birbirlerinin vatandaşlarına ülkeleri terk etmeleri, yani Hindistan, Pakistan'daki Hintlileri Pakistan'ı terk etmeleri, Pakistan'da Hindistan'daki Pakist- Pakistanlıları o ülkeyi terk etmelerini söyledikleri tarihte oldu. Dönen döndü. İki ülkenin diplomatları da kendi ülkelerine döndüler. Yani savaş emirleri ordulara verildi. Bundan sonraki süreçte her an bir şeyler göreceğiz ve buradaki konvansiyonel savaşın nasıl seyredeceğine tanık olacağız. Gerçekten burada dikkat edilmesi gereken, iki ülkenin başkentleri saldırıya uğrayacak mı? Burada bu da önemli bir dipnot. Demin size dedim, Pakistan'dan evet Hindistan'a giden birçok vatandaşın geri dönüşüyle ilgili görüntüler. Bunlar tamamlandı değerli izleyenlerim. Kalan kaldı, gelen geldi. Çağrılar yapıldı. Ama bir şey var ki bu savaşı Hindistan istedi, bunu bilin. Keşmir'deki saldırının da Hindistan istihbaratıyla başka üçüncü bir ülkenin istihbaratının ortak organizasyonu içinde olduğu söyleniyor. Yani Modi hükümeti emperyallerle ittifak içinde Batı ile entegrasyon olan bir hükümet ve burada o planı uyguluyor. Dedim ya, Pakistan'dan Hindistan'a gidip oradaki ailelerini ve tanıdıklarını ziyaret edenlerin geri dönüşleriyle ilgili ve o anlara ait görüntüler geliyor ekranlarınıza. Şu andaki görüntülerde onun bir göstergesi. Modi bir komisyonun, tarafsız bir komisyonun kurulmasını düşünmeden, Pakistan'la bu konuyu irdelemeden hızlı ve etkili bir şekilde Pakistan'ı suçladı. Yani burada komplonun başındaki isimlerden birisi de Modi aslında. Tarafsız bir komisyonla buradaki olay irdelenir ve üçüncü ülkelerin istihbaratlarının burada parmağı olduğu anlaşılacaktı. Ama bunu reddeden ve direkt Pakistan'ı terörle suçlayan Modi'nin bu sözlerini duyunca aklıma bir şey geldi.
Evet, aklıma gelen Biden ne diyor? Biden gördüğünüz gibi, evet gördüğünüz gibi şöyle bir durumu var. Biden'ın Pakistan'a dünyanın en tehlikeli ülkesi yakıştırması var. Evet, yanlış duymadınız. Dünyadaki en tehlikeli devlet şu anda Pakistan demişti. Yani bu sözleri duyunca o dönemden gelen bir planın, bir organizasyonun olduğu çok açık. Pakistan'ın nükleere sahip olması mı istenmiyor? Yani Pakistan'a diz çöktürmek ve Pakistan'ı perişan ederek Pakistan'ın nükleerleri teslim etmesi ve böyle bu gücü ürettiği tesisleri tamamıyla kapatması mı isteniyor? Ortada farklı plan var gibi. Baraj tamam, baraj konusu artık Pakistan'ın da durmayacağı anlamına geliyor. Hindistan da burada bir adım atacak, karşılığını sert alacak ama dedim ya sizlere, burada Pakistan'a diz çöktürdüğünüzde, Pakistan'dan siz nükleer aldığınızda Hindistan karşısında savunmasız ve işgale açık bir devlet oluşturuyorsunuz. Yani böyle bir sıkıntıyı kimsenin kabul etmesi imkansız. Kimse kabul etmez bunu. Evet değerli izleyenler, gördüğünüz gibi şu anda Pakistanlı askerler Hindistan ordusunu bekliyor. Moraller yerinde, her şey hazırlar. Yani burada yapılacak bir adıma kat ve kat cevap verme konusunda hazırlar. Ama bir şey var ki tabii ki savaşın seyri oradaki atmosferde belli oluyor. Şimdi herkes heyecanlı. Yani herkesin heyecanı tavanda. Savaş böyle bir şey. Tahrip gücü yüksek bombalar, füzeler kullanılıyor. Karşımızdaki tabii ki devlet de diyor Pakistan, elinde çok sayıda silah olan Hindistan. Ama dediğim gibi burada Keşmir'in geleceği ve işgalin durması da söz konusu. Yani hayırsız gördüğümüz bir şey hayırlı bir devreye, hayırlı bir adıma girebilir. Yani hayırlı bir yörüngeye doğru geçebilir. Yani bunları da düşünmemiz gerekir. Ama şu var ki çok kayıplı olmasını istiyoruz. Büyük kayıplar gelmesini istiyoruz. Yani önemli olan bu zaten. Büyük kayıplar geldiği zaman tabii ki sonuç çok daha acı oluyor. Sivillere zarar gelmesini istiyoruz. Cephede bu iş bitsin istiyoruz. Ama tabii ki savaşın seyri ve durumu her şey zamanla ortaya çıkacak. Evet kardeş Pakistan, sonuna kadar yanındayız. Sonuna kadar yanındayız. Beni izlemeye devam edin.